Herkese merhabalar. Ee, Sabahattin Ali'den Kuyucaklı Yusuf okuyoruz. Bugün sayfa altmış beş ile sayfa yetmiş dördün arasını okuyacağız. İkinci kısım. bir. Birkaç gün sonra bir kuşluk vaktiydi. Şakır şakır yağmur yağıyordu. Yusuf gocuğuna bürünmüş, hızlı adımlarla aşağı çarşıdan geçerken Hacı Ethem'e rast geldi. Beriki bunu görünce yolunu değiştirecek oldu. Fakat Yusuf onu önledi. "Gelsene azıcık," dedi. Hacı Ethem eliyle tabancasını yokladı ve bir adım ileride giden Yusuf'un hareketlerine dikkat etmeye başladı. Yusuf ellerini arkasına kavuşturmuş, hızlı hızlı gidiyordu. Yolun kenarına gelince bir dükkan çatısının altına sığındı. Hacı Ethem'in yüzüne bakmadan, "Babamdan aldığınız senet yanında mı?" dedi. Bir kavgaya, bir hesap sormaya hazırlanan fakat bu suali hiç beklemeyen Hacı Ethem, "Bende senet ne gezer? Beyin kendisindedir," dedi ve ilave etti. "Ne olacaktı ki? Akşamüstü al da Çınarlı kahveye gel. Parayı ödeyeceğim." Hacı Ethem bu sefer kendi karnına bir bıçak yemiş gibi sarardı. Hele bunu hiç beklemiyordu. "Nereden ödeyeceksin? Üstüne vazife mi? Senedi getir, parayı vereceğim." Ve arkasına bakmadan soğuk tulumba tarafına yürüdü. Zeytinliğe gidip akşama kadar işçilere göz kulak oldu. Hacı Ethem kahvede pastıra oynamaya gitmek için evden çıkmıştı. Fakat Yusuf'la karşılaştıktan sonra hemen döndü. Hilmi Beylerin evine giderek iki saat kadar kaldı. Baba oğul onlar da böyle bir şey beklemiyorlardı. Selahattin Bey'in bir iki günde üç yüz lirayı bulabilmesine imkan yoktu. Kaymakamın hepsi memur olan arkadaşları da kendi gibi züğürttü. Yerlilerden ise böyle bir fedakarlığı hem de karışık bir işe girmek suretiyle yapmak isteyecek kimse bulunamazdı. Bu işte bir oyun olması ihtimalini en akla yakın buldular. Hilmi Bey senedi Hacı Ethem'e verirken, "Gözünü aç da kağıdı kaptırma. O oğlanı pek gözüm tutmuyor," dedi. Halbuki akşam üzeri camları nefesten buğulanan Çınarlı kahveye arkasında iki de adamıyla birlikte giren Hacı Ethem'i Yusuf ayakta karşıladı.
Ondan senedi alınca karşısındakinin beklediği gibi yırtmaya veya kaçmaya kalkacağı yerde güzelce katlayıp cebine koydu. Ve gocuğunun cebinden büyükçe bir meşin kese çıkararak beyaz boyalı demir masanın üzerine altınları saymaya başladı. üç yüz yirmi lira tamam olunca yine karşısındakinin yüzüne bakmadan ve bir şey söylemeden kapıya gidip yağmurun içinde kayboldu. Kahvede bulunup bu manzarayı görünce tavlalarını bırakarak o tarafa sokulanlar ağızlarının kenarında ahbapça sırıtmalarla Hacı Ethem'e bakıyorlar ve o liraları avuçlayıp cebine doldururken aptal bir bakışla dudaklarını yalıyordu. Kahvenin kapısı tekrar aralandı ve içeri Şakir girdi. Hacı Ethem'in etrafında toplananlar onu görünce yerlerine dağıldılar ve ikisini yalnız bıraktılar. Şakir kapıya yakın bir masaya gitti. Tahta iskemleyi Külhan Beyce bir tavırla çekip altına aldı. Hacı Ethem de karşısına geçti. Evvela ikisi de bir şey söylemediler. Şakir bir müddet kahvenin içini süzdü. Oldukça geniş olan salon adam akıllı kalabalıktı. Uzun ve beyaz bıyıklarını oynata oynata bir köşede Rumca muhabbet eden Giritlilerin sesi buradan duyuluyordu. Daha ileride kahve ocağına yakın bir yerde dört beş at cambazı küçük mikyasla bir kavgaya başlamışlardı. Tavanın ortasında sallanan büyükçe bir lambanın ışığı müşterilerin başlarını aydınlatıyor ve festen keçe külaha, kalpaktan kefiyeye kadar belki yirmi çeşit serpuş, rüzgar vurmuş bir çiçek bahçesi gibi dalgalanıyordu. Kahve ocağını müşterilerden ayıran, üst kısmı raflardan müteşekkil tahta bölmede sıra ile dizilmiş nargileler ve dikine konmuş sarı bakır tepsiler parlıyor ve bir kenarda kabzaları kadifeli kırmızı marpuçlar sallanıyordu. Esmer duvarlarda başları taçlı, göğüsleri kat kat incili şişman acem güzelleri duruyor ve mütemadiyen kımıldayan bu insan başı bahçesini seyrediyordu. Bunların karşı sırasında diğerleri gibi renkli taş basması iki Otello sahnesi vardı. Bunlardan biri yere eğilip Desdemona'nın düşürdüğü mendili alan Iago'ydu. Diğeri de muhteşem bir yatağa serilen Desdemona ile hançeri kendi gırtlağına saplamak için kolunu kaldıran aksakallı kıskanç zenciyi gösteriyordu. Fakat Şakir ömrünün yarısını geçirdiği bu kahvede bu anlattığımız şeylere bakmıyor, sadece Hacı Ethem'in daha evvel söze başlaması için gözlerini etrafta dolaştırıyordu.
Nihayet onun da sustuğunu görünce gözünün birini kapayıp başını sallayarak "Ne var ne yok" demek isteyen bir işaret yaptı. Hacı Ethem bunu bekliyormuş gibi hemen "Fena" dedi. "Parayı verdi mi?" "Tas tamam." "Ne halt edeceğiz?" "Bilmem." "Sen bir çare düşünmedin mi?" "Vallahi zor iş. Aralıkta benim başımda nare yanacak. Bana kalırsa kızı buralardan aşırmaya bakmalı, kaçırmalı." Şakir gözleri parlayarak ona doğru eğildi. "Babam, bu işe onu razı edebilir misin?" Hacı Ethem, "Bu ne biçim laf?" der gibi Şakir'in yüzüne baktı. "Canı isterse, yoksa üçümüz birden damı boylarız." Şakir karşısındakinin sözlerini artık dinlemiyordu. Bir şey düşünmeye dalmıştı. Yavaşça sordu. "Hemen bu işi yapabilir miyiz?" "Kolay değil. Nereye götürürüz?" Şakir onun sözünü kesti. "Bizim yaylaya" dedi. "Ben götürürüm." Hacı Ethem canı sıkılmış bir tavırla ve yan yan ona baktı. "Ya anasını ne yapacağız?" Şakir onun ne demek istediğini pek anlayamadı. "Anasını mı? Evinde otursun anası, bana ne? Bana kızı lazım." Hacı Ethem'in yüzü büsbütün içerlemiş bir ifade aldı. "Sen kimi diyorsun Allah aşkına?" "Kaymakamın kızını." Hacı Ethem altına alıp oturmuş olduğu sağ ayağını yere indirdi ve eliyle bir şey fırlatıp atar gibi bir işaret yaptı. "Bırak Allah'ını seversen Şakir Bey. Hep keyfinin havasındasın. Ben şu başımıza sardığımız derdi, Kübra mıdır nedir onu söylüyorum. Sen sevdalık peşindesin. Öbür işi temizlemezsek başımıza gelmedik bela kalmaz. Hele şimdi kaymakam kendini serbest bulunca var kuvvetiyle bize dayanacaktır. Memlekette kepaze olduğumuza mı yanarsın, mahkemelerde süründüğümüze mi yanarsın? Hani sen o işi düzeltmiştin ya? Senin dünyadan haberin yok Şakir Bey. Senin gözünü mü boyadılar nedir? Düzene koyduk dediğin iş yüzünden az daha ben sizden evvel damı boylayacaktım. Biz belayı Yusuf'un başına sardıralım derken kahpenin kızı Mostra'yı meydana vurdu. Ne edeceğimi şaşırdım. İşin içine bir de bıçak oyunu girdi. Bakalım ne olacak. Bütün ümidim şu paradaydı. Onu da ödedikten sonra herifin bizden ne korkusu olacak? Hele şu yere bakan oğlan, şu Yusuf yok mu? Onun hesabını görecek zaman gelir elbette.
Bütün açmazlar onun başının altından çıkıyor. üç yüz yirmi lirayı nereden denkleştirdi bilemedim gitti. Yol mu kesti dersin? Şakir ifadesiz gözlerle ona baktı. Peki Muazzez ne olacak? O meseleyi ne yapacağız? Dedi. Hacı Ethem yerinden kalktı. Şakir de doğruldu. Kapıya doğru yürüdüler. Dışarıda yağmur azalmıştı. Kapının önünde birbirlerinden ayrılırlarken Hacı Ethem, "Senin gözünü sevda bürümüş bey," dedi. "Sen bir İzmir'e git de gönlünü eyle." iki. Yusuf üç yüz yirmi lirayı yol keserek tedarik etmemişti. Kübra başından geçenleri anlattığı gün akşam üzerine doğru Yusuf evden çıkmış, Şerif Ağa'nın oğlu Ali'nin dükkana gitmişti. Karanlık dükkana girer girmez Ali ona doğru koştu. "Aman Yusuf, ne oldun?" dedi. Yusuf o zamana kadar yüzünde görülmemiş bir heyecanla fasulye çuvallarından birine ilişti. Ali'ye uzun uzun ve dikkatle baktıktan sonra ağlar gibi bir sesle sordu. "Siz ne biçim insanlarsınız?" Bu sözlerde bir sualin bütün talepleri, anlayamamanın bütün isyanı toplanmış gibiydi. Ali şaşırdı ve durakladı. Ne oldu Yusuf? Tam bu sırada içeri giren bir müşteri Ali'den tosya pirinci istedi. Müşteriyi savdıktan sonra Yusuf'un yanına gelen Ali, onun tekrar kendini topladığını fark etti. Şimdi dudaklarında hep o lakayt ve her şeyi bilen tebessüm vardı. Bir türlü anlayamadığı, bir türlü içlerine karışamadığı ve bunu zaten asla istemediği bu insanlarla arasında çelik bir duvar gibi yükselttiği bu tebessüm, onun müracaat ettiği son çareydi. Kendini bu şehrin korkunç akıntısından ancak etrafında ördüğü bu soğuk duvarla kurtaracağını sanıyordu. Ruhuna bir gülle gibi düşen ve orasını darmadağınık eden Kübra'nın hikayesini ve onun akislerini bu duvarın içinde saklamalıydı. Zaten saklamasa ne yapabilirdi? Kendi diliyle bu insanların dili arasında herhalde pek büyük farklar olacaktı. Onlar Yusuf'un sözlerinden bir şey anlamayacaklar ve o anlattığı ile kalacaktı. Sonra insan ancak her hususunu akıl erdirebildiği şeyleri söylemeliydi. Halbuki Yusuf birçok şeylerin niçin yapıldığını ve nasıl yapılabildiğini hala anlayamıyor. Bunları belki ömrünün sonuna kadar da anlayamayacağını müphem bir şekilde hissediyordu. Onun için ömrünün bu en azaplı, en fırtınalı anında gene sükuneti aldı ve Ali'ye sadece duyduğu vakayı anlattı.
Ali hiçbir şey sormadan sonuna kadar dinledi. Yalnız Yusuf'un sözünü bitirmesine yakın yüzü kıpkırmızı oldu. Bir müddet sustular. Sonra Ali, "Ben bu kadarını düşünmemiştim," dedi. "Sandığımdan daha aşağılık adamlarmış bunlar. Demek ki babanı borçlu etmekten maksatları buymuş. Bir yerden kokusu çıkarsa babam vasıtasıyla önlemek isteyecekler herhalde. Şakir de Muazzez'i bu yoldan elde etmek niyetinde. Babamdan artık hayır yok. Ne yapacağını bilmiyor." Ali bir müddet tereddüt ettikten sonra dayanamadı. "Muazzez'in bu anlattıklarından haberi var mı?" dedi. "Bilmem, nereden haberi olacak? Şakir'e gitmek istiyor mu? O ne bilecek, akla erer mi?" Ali'nin gözleri parladı. Ermez olur mu? Yalnız Şakir'in ne mal olduğunu öğrenirse herhalde adını bile anmaz değil mi? Yusuf mukalemenin nereye gideceğini anlayamadı. Sadece omuz silkti. Ali bir şeyler söylemek istiyor fakat bir türlü beceremiyordu. Birkaç kez ağzını açtı. Sonra tekrar sustu. Yusuf dalgın dalgın bekliyordu. Bir aralık gülümseyerek, "Beni de işin içine karıştırmayı istediler desene," dedi. "Hangi işin?" "Ha, şu bıçak meselesi değil mi? Aşk olsun kıza. Ne biçim kız bu? Ben hiç görmedim." Sorma, insan bakamıyor bile. Fakat onda bir şeyler var. O kız böyle kalmaz. Muhakkak bir şeyler yapacak. Evde onu gördükçe ürküyorum. Ali tekrar kafasının içinde dolaşan mevzuya dönmek için, "Herhalde babam parayı ödemeli," dedi. Yusuf ancak birkaç saniye sonra intikal ederek, "Nasıl öder?" diye cevap verdi. "Neyle öder?" O zaman Ali birdenbire kendisinin bile şaştığı bir cesaretle, "Ben vereyim," dedi. Yusuf ağır ağır karşısındakinin gözlerinin içine baka baka, "Muazzez'i sen mi istiyorsun?" dedi. Ali gene kıpkırmızı olarak önüne baktı. Yusuf yerinden kalkıp Ali'nin omzuna vurdu. "Bu dünyada karşılıksız hayır işlenmediğini öğrendim de onun için sordum," dedi. "Ne kızarıyorsun? Bu işi ben de münasip bulurum. Babama bu akşam açayım. Herhalde razı olacaktır. Yalnız sen kendi babanı nasıl yola getirip bu kadar parayı alacaksın?"
Ali, aldırma dedi. Yusuf dükkandan çıkıp giderken yanına sokulup, "Bizim büyükanne altın küpüdür. Benim bir sözümü iki etmez. Babamın ruhu bile duymaz" diye fısıldadı. Hakikaten Ali'nin anneannesi Edremit'in meşhur simalarındandı. Genç yaşında küçük bir kız çocukla dul kaldığı halde babasından ve kocasından kalan malları tek başına idare etmiş. Ayağına mesleğini giyip aylarca zeytinlerin başına dolaşmış, İstanbul'a ve İzmir'e yağ satmış. Nihayet kızını oldukça fakir bir delikanlı olan Şerif Efendi'ye, Ali'nin babasına verince biraz istirahate çekilmişti. Artık malları damadı ile torunu idare ediyordu. Fakat ihtiyar Ganimet Hanım'ın bir köşecikte sarı liraları bulunduğu, hatta bunların kefen param buradadır, cenazemi bununla kaldırınız diye gösterdiği, fakat başucundan ayırmadığı yeşil boyalı küçük meşe sandıkta durduğu söylenirdi. Yüzünü hiç kimsenin görmediği bu servetin bazı parçaları akrabalarından biri evlendiği veya bir çocuk sünnet olduğu zaman bir çift elmas küpe, bir dizi inci veya mavi boncuklu bir maşallah halinde kendini gösterirdi. Evlerin alt katındaki alçak tavanlı ve loş odada bir köşe minderine oturarak hiç durmadan okuyup kınalı elleriyle tesbih çeken, üç ayları tutan, günde bilmem kaç rekat nafile namazı kılan ve damadına bile başörtülü çıkan bu kadının Ali'ye karşı büyük bir zaafı vardı. Ali kendisine gidip derdini anlattığı zaman, "Git oğul, ben de o kadar para ne gezer" dediği halde yatsı namazını kıldıktan sonra usulca Ali'nin odasına gitmiş. "Al, babana bir şey duyurma" diyerek Ali'nin yerde serili duran yatağının başucuna büyükçe bir kese bırakmıştı. Bu sırada Ali odanın öbür ucunda yere diz çökmüş, önünde küçük bir rahle, beş numara bir lambanın ışığı altında veresiye defterini temize çekiyordu. Ninesini görünce kurşun kalemiyle kocaman defterini elinden fırlatarak boynuna sarılmak için ona doğru koştu. Fakat ihtiyar kadın eliyle sus işareti ettikten sonra geldiği gibi sessiz adımlarla ve uzun eteklerini eşiklerde sürüyerek dışarı süzüldü. Ali sabaha zor etti ve ertesi gün akşamın alacakaranlığına kadar Yusuf'u bekledi. Zaman geçtikçe ümidi kırılıyor ve dükkanda dört tarafa gidip geliyordu. Ara sıra başını kapıdan dışarı uzatarak yola bakıyor. Sonra kendini oyalamak için tekrar veresiye defterine sarılıyordu. Bu esnada aklı büsbütün başka yerlerde dolaşıyor ve düğün günü arkadaşlarıyla beraber alay havası oynarken görüyordu.
Sonra birdenbire Yusuf'un hala gelmediğini hatırlıyor, içi burkuluyor, kafasının içinde müsbet ve menfi ihtimaller birbirini kovalayan dalgalar halinde çalkalanıyordu. Birkaç kere dalgınlıkla müşterilerin sirke şişesine az kaldı gaz yağı dolduracaktı. Akşama kadar belki beş altı veresiyeciyi deftere yazmayı unuttu ve düşüncelerinin sonunda birkaç kere gözleri yaşardı. Bazen tatlı, bazen acı hayallerle. Ortalık adam akıllı karardıktan sonra büyük bir ümitsizlik ve yorgunluk içinde dükkanı kapamaya başladı. İndirdiği tahta kepenklere kol vurup kilitledi ve ağır ağır evin yolunu tuttu. Bayram yeri caminin önünden geçerken içeride hızlı hızlı namaz kaldıran imamın sesini duydu. Kısa fasılalarla secdeye varanların patırtısı dışarıdan işitiliyordu. Biraz daha yürüdükten sonra çivitli kireçle badana edilmiş olan ev göründü. Bahçe duvarının üstünde iri bir incirin dalları sokağa doğru uzanıyordu. İçeri girip avludaki tulumbada yıkandıktan sonra yemek yemeden yukarı kata kendi odasına çıktı. Beyaz patiska örtülü ve halı yastıklı mindere uzanarak düşünmeye başladı. Bir bakkala da kız verecek değiller ya, diyordu. Beş on kuruş paramız var diye biz de kendimizi adamdan sayıyoruz. Koskoca kaymakam bu. Kalkıp konsolun üstünde birbiri üstüne yığılı duran kitaplardan birini aldı. Bu mektep zamanından kalma bir dördüncü sınıf kıraatıydı. Ara sıra akşamları böyle kah bir riyaziye, kah bir tarih kitabını eline alır. Belki elli defa okuduğu yerleri bir daha gözden geçirirdi. Dünyada mektep kitabından başka bir şey okunabileceğini bilmiyordu. Büyükannesinin ara sıra diğer ihtiyar kadınlarla beraber okuyup ağlaştığı Muhammediye'yi sıkıcı buluyor. Şube reisinin oğlu Vasfi de pek bol bulunan iki sütun üzerine basılmış tercüme romanları da pek anlamıyordu. Onun kıraat ihtiyacını bu mektep kitapları karşılıyordu. Fakat bu akşam birkaç parçasını gözden geçirdiği kıraat kitabı da onu sıktı ve tekrar mindere oturarak kafesli pencereden dışarı bakmaya başladı. İçinde tekrar tatlı ümitler uyandı. Muazzez'in yavaşça oda kapısını açarak elinde tepsiyle içeriye girdiğini ve kendisine kahve getirdiğini farz etti.
Bütün yüzünü memnun bir tebessüm kapladı. Genç kızı karşısına oturtarak onunla düğünlerine, yüzlerce testi zeytinyağına ve aşağı çarşıda açacağı mağazaya dair tatlı tatlı konuştu. Sabahleyin aynı minderin bir köşesinde ve boynu ağrımış olarak uyanınca içinde hala uykuya daldığı zamanki tatlı hisler yaşıyordu. Hakikate biraz geç döndü ve içini çekerek doğruldu. Aşağıda zeytinyağını ekmek banarak ve yarım çanak pekmez içerek kahvaltı ettikten sonra dükkanın anahtarlarını duvardan aldı ve sokağa çıktı. Artık boş ümitleri kafasından atmaya çalışıyor ve kendini avutmak için Kaz Dağı eteklerinde bir köyde bulunan amcasına gitmeyi düşünüyordu. Birdenbire yüreği genişleyip göğsünün duvarlarına çarpar gibi oldu. Kendi evlerinin sokağına dönünce öteki köşeden Yusuf'un geldiğini görmüştü. Yolun ortasında durarak yalvaran gözlerle ona bakmaya başladı. Yusuf yaklaşınca adeti olduğu üzere elini arkadaşının omzuna koydu. Yüzü gülüyordu. Fakat bu gülüşte biraz da karşısındakini küçük gören bir ifade vardı. "Babam razı oldu gibi," dedi. "Anam biraz mırın kırın ediyor." Ali bir şey söylemiyor. Yusuf'un söylediklerini duymamış gibi onun yüzüne soran gözlerle bakıyordu. Yusuf büsbütün güldü. "Ne oldu yahu? Muazzez'i sana yapacağız işte. Başka çare var mı?" Ali bu sözdeki alayı, hatta belki de hakareti fark etmedi. Kısık bir sesle "Muazzez ne diyor?" dedi. Onun daha haberi yok. Anası bugün söyleyecek. Sonra sokak ortasındaki bu muhabbeti kısa kesmek istiyormuş gibi bir hareket yaptı. Başını havaya kaldırdı. Dişlerinin arasından ve çabuk çabuk "Hadi sen paraları ver," dedi. Ali kendine tamamıyla malik olsa ve Yusuf'un haline dikkat etse muhakkak hayret eder, belki de çok müteessir olurdu. Hadi paraları ver derken bunu hiç de bir arkadaş, hatta alelade bir yabancı gibi söylemiyor, sanki bu sözleri tükürüyordu. Fakat Ali kendinde değildi. Anlayamadığı bir takım karışık, belki de tatlı hislerin içinde yüzüyordu. Elini dalgın dalgın pantolonun cebine soktu ve oldukça ağır bir keseyi çıkararak karşısındakine uzattı. Yusuf onu yerden bir taş alıyormuş gibi hızla ve bütün avucuyla yakaladı ve kaşlarını çatarak "Alışveriş tamam, değil mi?" dedikten sonra koşar gibi çabuk adımlarla uzaklaştı.